Her insana göre cihad-ı ekber farklıdır. Hazreti Ömer bütün hayatı boyunca cihad-ı ekber yapmıştır. Nasıl yapmıştır? Onun tarifini size verirken hep nefsine baş kaldırmıştır. Günahım dediği bir günahı vardır. Kendi buyurur ki, bütün hayatım boyunca o günahım için oruç tuttum, namaz kıldım ve sadaka verdim. Nedir o günahı Hazreti Ömer'in? Hüdeybiye'de Allah Resulü anlaşmaya yaklaşırken, müşriklere yumuşak yaklaşırken Allah Resulü'nün yanına sokulmuş, burada maddi cihat verilmesi lazım geldiğine inanmış, öyle içtihad etmiş ve Allah Resulüne şöyle demiş: sen Allah'ın Resulü değil misin? Evet, ben Allah'ın Resulüyüm. Biz hak üzerine değil miyiz? Evet, biz hak üzerineyiz. Onlar batıl üzerine değil mi? Evet, onlar batıl üzerine. Niçin bu zillete katlanıyoruz ya Resulallah? Kılıçlarımızı çekelim ve düşmanın üzerine yürüyelim. Ben size sorarım. Hanginiz olsaydınız Hazreti Ömer'den farklı düşünür, farklı konuşurdunuz? Bunu demiştir. Fakat sonra bunun hata olduğunu anlamıştır. Zira Hazreti Ebu Bekir ona demiştir ki, ya Ömer, evet öyledir ama o Allah'ın Resuludur. Allah'ın dediğinden başkasını yapmaz. Neden sonra Fetih Suresi nazil olur? Ömer ettiği şeyin, söylediği şeylerin yanlış olduğunu anlar. Ve işte bunu kendi nefsi adına bir günah saymıştır. O da buna havai nefsime uydum, pek çok günah ettim, huzura hangi yüzle varayım ya Resulallah demiştir. Sadaka vermiş, namaz kılmış, oruç tutmuş, Allah'ım Resulullah'a bu kadar karşı geldim, beni affet demiştir. Seviye meselesi.